Merhaba arkadaşlar, ben Mami. Leon videomuza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Bugün bir saniye. Bugün tek blokta gelişmeye çalışacağız. Ben çok bir şey bilmiyorum. Şey, bir saniye. Bugün tek blok bir çekeceğiz. Bugün yanıma birini alamadım. Balon bebesi de evde kurtaramadım. Kurtaramadım ya. Şu hafta da bir gelmiyor yani. Bir yere gitmiş. Yani bir uzaya gitmiş. Yakında geri döner. Neden uzaya gitti hiç bilmiyorum. Ne, birisi uzaydan saymış. Ben bir kere girdim böyle. Tam burada böyle bir tane şey vardı. Zırh askısı vardı. Onu kırdım. Bir de dört tane zırh blok kırdım. Evet. Bir saniye. Bunları koyayım bir. Ee, adayı biraz Aa, sandık. Bakalım ne? Bir saniye. Bir tane kitap. Bir tane kitap. Ay yanlış koyayım. Şöyle bunu böyle. Bakalım. Benim çok İngilizcem yok ya. Neyse. Arkadaşlar siz okursunuz. Benim çok İngilizcem yok. Ondan bu ne? Bu da bu kadarıymış. Videoda okuyabilirsiniz. Ben çok İngilizcem yok ondan şey. İşte ondan İngilizcem çok olmadığı için okuyamıyorum. Tam da şöyle kırdığımda düşüyormuşsun gibi oluyor ya. Dur kırdım. Ne oldu lan? Şeye geçtik artık. Yeni seviyeye geçtik yani. Şuna şöyle koyalım. Adamız birazcık büyüdü. Acaba, acaba şimdi ne olacak? Tam düşecek gibi hissediyorum yani. Ay. Oo, sınırsız yemek. Sınırsız yemek sınırsız. Yok, ineklik sen de biraz adayı biraz büyüteyim ya. Oğlum ya da çok minik. Bir hayvan gelmedi kalmıştı. O da geldi sonunda. Evet. Ya adı, aa, odun geldi sonunda be. Sınırsız yemeğimiz var artık. Düşme düşme bak. Sok tıstırıyorsun. Tıstırıyorsun. Konuşamadım ya, neyse. Bir tane şey düşmüş gibi hissediyorum. Ben sıkıldım. Ay. Ekran döndü lan. Tabii bir ses geliyor. Böyle X. Oğlum ben sizi nereye koyacağım ya? Koyacak bir yer de yok ki. Bir saniye. Hemen şöyle hop. Bir saniye ben hop. Hop. Buna bir yere koyacağım. Ay, bak iki mini minnacık adadayız.
Mini minnacık tam adada istedim mi? Aa, kim, kil geldi. Kille bir işimiz yok da. Ha saman. Bir ekmek yaparız. Biraz şey adayı ama toprak da büyütmek istiyorum. Tam düşsek gibi. Tam da son tam da son blokta da. Hayır tamam. Sakın. Sakın. No. No. No, no, no. Aa, bunları yanıma çekebileceğim. Sinek gitti ya. Sinek git. Bir tane sinek var arkadaşlar. Bu oyun oynatmıyor ya. Eh. Baya. Adı ses bloklarımız oluyor ya. İnek dur dur. Bak git dur inek. Ne? Ne bakıyor? Mini minnacık adadayız. Ya bu adayı biraz bayağı büyütmem lazım. Çünkü bu map'te bayağı bir bir saniye. Tavuk nerede? Düşündüğüm şeyi yaptığını istemiyorum. Oğlum tavuğu bu ben düşsün. Kayın bir saniye. Bir saniye lan. Ya çok mini minnacık adada olmanın kötü yanları işte. Evet, şuralarda büyütelim. Odunlardan biraz şöyle bir şey yapayım, büyüteyim. Ama odun lazım olacak bize. Neyse. Zaten çok odun sıkar zaten ya. Bir kasma falan mı yap yapsam ya? Bilmiyorum çok da. Neyse bir tane kasma yapalım. Bunu böyle yap. Biraz ama adayı da yine büyütmemiz lazım yani. Şimdi biraz kasma falan yapalım. Hemen arkadaşlar. Saniye kayıtta mıyım? He. Tamam. Bir tane bir tane he, kürek yapayım ya. Balta niye yap? Tıp tıp tıp. Ödüm patlıyor düşecekler diye ya. Demiyorum. He, koydum. Bloktan şuraya. Ay yanlış koydum ya. Balta yapaydım ya. Bir saniye ben de bunların hepsini zaten şey yapmışım. İyi. Hop hop bala. Ay yalnız. Bir saniye çubuk. Çubuk yapma. Aa yetiyor lan. Çok iyi. Bir saniye. Hop. Baltayı da yaptık. Tamam. Bak inek ya. İp falan da sıksa biraz böyle. Sit. Sit. Bir saniye.
Tas devine ne zaman? Ya bir koyun, aa, koyun iyi lan, yatak yapabiliriz. Bu adada nasıl gelişeceğiz ki ya? Çok zor. Bir de tas, ben boşuna mı yaptım şeyi? Kasmayı. Aa şey geldi. Balkaba. İyi. Ne yapacaksan bak. Hemen şöyle. Ya bir tane sinek var. Lan bir sinek. Ya bir dakika hayvan gelmesin. Dur, bir saniye. Dereden bir tanecik mos mos masfomine düşmüş ya. Bir saniye hangisi? Bu. Evet o. Bir saniye bu neyle kırılıyor lan? Ya birazcık dur ya. Mini minnak. Aa, sandık. Oy çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi. Çok iyi de sisek sıkmaya. Sineği gerek yok. Birden sıktı bir tane. Şey, devi neyse ya. Onlar zaten değil. Hop kırdım. Hop. Hop. Hayır. Hop. Ya biraz durun ya. Şeyde tas devine hele geçemedik ya. Kaç blok koymamız lazım ki şey tas gelmesi için. otuz iki tane. Yok. Bunlar yere düşüyor mu ki ya? Bunlar yere düşüyor mu? Hop. dokuz tane yapabiliyor. Bunlar yere düşüyor biliyor mu diye. Bir tanesini feda yapacağız. Hop. Aa, düşmüyormuş. Güzel. <coughs> Sesime ne oldu ya? Onu düzel. İki tane daha yapabiliyor musunuz? Bak koyuncuk yaptım. Oğlum diğer mushroom ineği nereye gitti ya? Neyse topraklar kırk daha güzel. Çok iyi. Ya da Ben bu hayvan ya oyunun sahibine sesleniyorum. Mini mini biraz zaman geçtikten sonra niye hayvanlar gelmiyor ya? Ben biraz oduna boşan koymuş gibi oldu ya. Bir tane fidanımız var. Bak düşmeyin. Akşam oluyor ya. Bir tanecik daha koyuna ihtiyacım. Düşme, düşme, düşme. Bu da yok mu? Buğday bir saniye. Şunlardan bir tane. Hop. Hop. Gelin kardeşler. Yavaş. Ha, bu öldü. Sak. Gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel. Sak. Ama öyle. Bir saniye ya. Oğlum ben bunu beyaz... Ee, çok iyi lan. Beyaza boyayabildim de. Bir saniye ya. Birazcık ha bir koy. Ay, yanlış kırdım. Gel koy. Bir tanecik koyun çık sok. Olurdu ya bir tane. Akşam oldu ya. Ay. Tamam da öyle. Haydi akşam olunca ben ne yapacağım? Ah. İyi, tabla yapabiliriz. Akşam olunca arkadaşlar bittik. Al bir tane daha fidan. Bunlar da bir son eksem ya. Ya bir tanecik hayvan sıksın, koyun sıksın. Hayvan sıkmasın da koyun sıksın. Koyun sıkması lazım. Akşam oldu. Hı. Ah, oh. Hadi düşme, sakın düşme. Buğday evi bu. Bak buğday. Hop. Ta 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 ta. Tek attım. İki tane şeyim ya. Ay, sandığı niye açıyorum ben? Hop. Ay, elime koydum da bir saniye oldu. Yapayım. Ay. Tamam. Ne böyle? Ne böyle? Hop. Ben bu yatağı da mı boyasam ya? Ama boy şey yok ki. Bir saniye lan, maviye boyayabiliriz. Ben şey maviye boyayacağım ya. Yatağı ben maviye boyamak istiyorum. Çünkü size bak size hiç işimize yaram. Mizah için boya yap. Hop, bir de mavi. Ne güzel oldu lan. Sevdim ben. Sen bu mu bu mu bu mu? Sandığa yakın değildim. Şey. Oğlum ya kürek kırılacak. Taş yok mu artık? Taş. Taş istiyorum. Baltam nerede? Kürek gitti artık.
Bekle ya, ben sandığa eşyalar koy. Koy diyerek bütün her şeyi koy. Oh. Bir de hiçbir hayvan kalmadı. Neyse zaten sığmıyorduk ya. Bir saniye fidanla bağlayayım şimdi. Kemik tozunda şu kitapları koyayım. Şöyle çok yer kaplamasın. Ha. Bunu da ne yapayım ki? Bir yere koyalım. Daha bir saniye birazdan şeyde büyüteceğiz. Lav adayı. Şimdi ne yapıyoruz? Bir saniye ama çok minik bir ada. Birazcık daha büyütelim. kırk dört tane blok var. Birazcık daha büyütelim adayı. Ağaç evi falan da yapmayı düşünüyorum ya. Ama minik daha bas ilk bölüm olduğu için. Hemen koyalım. Evet arkadaşlar. Hemen birazcık daha büyütelim. Ben bir saniye. Çok kötü duruyor böyle. Tamam. Sorduğun abi iğrenç duruyor. Kapsam ama boşa gider yine. Neyse kalsın onlar ya. Birazcık büyüdü değil mi? Şey alan. Şurası birazcık minik kaldı. Evet. Hop. Birazcık güzel oldu ya. Güzel oldu. Bayağı iyi oldu. Hmm. Tamam. Diğer bölümlerde ev yapalım. Hemen şöyle. Yatağı köşeye koymayayım da. Neyse buraya koyalım ya. Burayı ev yaptım. Ay iki tane sandım varmış lan. Bir saniye. Bir tanesi orada kalsın. Bunu da buraya koyalım. Neyse video bu kadar arkadaşlar. Bir saniye. Abone olmayı unutmayın. Ve havada sıvada şey video çekiyorum. Çekeyim. Ne videosu? Dur. Neyse video gönderdiğimde isterseniz abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye, see you. Abone atmamışsın bak. Abone atmamışsın. Hadi abone. Hadi görüşürüz.